Merhaba arkadaşlar. Daha önce ders notunu paylaştığım 8. haftanın konusunu sunumla sizle paylaşmak istiyorum. Bu hafta işleyeceğimiz konu çekiş kuvveti, çekiş gücü ve gerekli motor gücü arkadaşlar. Şimdiye kadar biliyorsunuz işlediğimiz konularda tekerleklerin maruz kaldığı taşıtın hareketi sırasında hareket dirençleri vardı. Bu hareket dirençlerini yenmek için tekerlekle çekiş kuvveti uygulamamız gerekiyor. Ne kadar çekiş kuvveti uygulamamız gerekir? Tekerleklerde ne kadar çekiş gücüne ihtiyacımız var? Ve motorda bu dirençleri yenmek için ne kadar motor gücüne ihtiyacımız var? Bu hafta bunları işleyeceğiz. İlk önce çekiş kuvvetinden başlayalım arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bizim burada bahsettiğimiz çekiş kuvveti ne demiştik? Hareket dirençlerini yenebilmek amacıyla tekerleklere uygulanan çekiş kuvveti. Bundan bahsedeceğiz ama buna iki açıdan bakabiliriz. Şimdi bunlardan birincisi dediğimiz gibi <clears throat> hareket dirençleri ile karşı karşıya kaldığımızda ne kadar çekiş kuvvetine ihtiyacımız var? Bunu bu şekilde yararlanarak hesaplayabiliriz. Ne demiştik? Taşıt hareket halindeyken yuvarlanma direnci, aerodinamik direnç, yokuş direnci, ivme direnci ile karşı karşıyadır. Tabi bu taşıtın sürüş koşullarına göre değişir. Yani eğim yoksa yokuş direnci yok, ivmelenme yoksa ivme direnci yok. Arabanın sürüş koşullarına göre buradaki toplam hareket dirençleri değişecektir. Buna uygun olarak da ne olacaktır? Çekiş kuvveti uygulanacaktır tekerleklere. Dolayısıyla ne yapabiliriz? Genel şöyle bir formül yazabiliriz. Çekiş kuvveti neye eşittir? Toplam hareket dirençlerine eşittir. Taşıtın hareketi sırasında hangi hareket dirençleriyle karşılaşıyorsa onların toplamına eşittir. Burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi eğer bu çekiş kuvveti yuvarlanma direnci, yokuş direnci ve ivme direnci ile eşitse taşıt sabit hızla hareket eder. Eğer çekiş kuvveti yokuş direnci, yuvarlanma direnci, aerodinamik dirençten büyükse ne yapacak? Taşıt hızlanacak, yani ivmelenecektir. Ne demek bu? Çekiş kuvveti fazlaysa bunları yenmek için bir kuvvet uygulayacak. Fazladan ne kalacak? Çekiş kuvveti kalacak tekerleklere uygulanan. Bu da taşıtı ne yapacaktır? Hızlandıracaktır. Yani ivmelendirecektir. Peki eğer çekiş kuvveti Bu 3 direnç kuvvetinden küçükse ne yapacak? Taşıt yavaşlayacak. Yani şöyle örnek verelim. Yokuş yukarı gidiyoruz. Yokuş yukarı gittiğimizde düz yoldaki hareket sırasında, yani yatay yoldaki hareket sırasındaki gibi gaz pedalında ayağımızı tutarsak taşıt yokuş çıkmaya başladığı zaman gaz pedalını hiç değiştirmediğimizi varsayalım. Manuel sürüş yapıyoruz. Ne olacak? Taşıt gitgide yavaşlayacaktır. Bu bize neyi ifade eder? Demek ki bizim o anda yatay yolda giderken yokuş direnci olmadığı için yokuş çıktığımızda karşımıza yokuş direnci çıkacak. Biz tekerleklere gaz pedalına basmadığımıza göre motordan yeterli torku üretemeyeceğimiz için ne yapacak? Yokuş direncini karşılayamayacak ve taşıt yavaşlamaya başlayacaktır. Bu durumda biz ne diyoruz? Taşıt yavaşlayacak. Yani eksi ivme ile hareketlenecektir. Hareketine devam edecektir. Şimdi bu şekle bakarak burada ihtiyaç duyduğumuz formül elde etmeye çalışacağız. Yani amacımız çekiş kuvvetinin genel bir formülünü elde etmek arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımızda, şu şekle baktığımızda biz tekerleklere çekiş kuvveti uyguluyoruz. Değil mi? Tekerleğin yarıçapı var. Dolayısıyla kuvvet çarpı yarıçap ne olacaktır? Tekerlek torkunu verecektir bize. Dolayısıyla şu bir nolu denklemi elde edebiliriz. Yani tekerleklerdeki tork, tekerlek torku çekiş kuvveti çarpı tekerleğin yarıçapıdır. Bu genel tork formülünden bunu hatırlıyorsunuz. Şimdi ikinci durumda ise şöyle bir bakalım. Biliyorsunuz ne yapıyoruz biz? Bu çekiş kuvvetini sağlamak amacıyla motorda üretilen torktan yararlanıyoruz. Bu tork ne oluyor arkadaşlar? Güç aktarma organları aracılığıyla tekerleklere aktarılıyor. Tabii biz burada çekiş kuvvetini nereden elde ediyoruz? Tekerleklere uyguladığımız tork, yani aksa. Dolayısıyla tekerleklere uyguladığımız torkla elde ediyoruz. Şimdi ama şunu da biliyoruz. Biz burada ürettiğimiz tork, motorun volanından ürettiğimiz tork, yani efektif motor torku tekerleklere gidene kadar belli değişimlere uğrar. Neden? Çünkü arada vites kutusu var, diferansiyel var. Bunun dışında ne var arkadaşlar? Sürtünme kayıpları var. Öyleyse burada ürettiğimiz tork dişler aracılığıyla bir değişime uğrar. Aynı zamanda transmisyonda belli bir oranda kayıp olur. Böylelikle tekerleklere tork gelir. Şimdi O zaman ne diyebiliriz? Demek ki bizim tekerleklere ulaşan tork, yani motordan üretip de tekerleklere ulaştırdığımız bu tekerlek torku, motor torku çarpı hareket iletim oranı, yani gittiğimiz vites durumu ne yapacaktır? Bu hareket iletim oranı değiştirecektir. Biraz sonra bahsedeceğim hareket iletim oranı. Ayrıca bir de transmisyon verimi var. Yani %100 verimle hareket aktarılmaz. Belli kayıplara uğrar. Dolayısıyla buradan tekerleklere aktardığımız tork, motordan gelen aktarılan tork ne olacaktır? Efektif torkun hareket iletim oranı ve transmisyon verimiyle çarpımına eşit olacaktır. Şimdi bakın, iki tane denklem elde ettik. Yani ne diyelim, bakın birinci denklemimiz bu. İkinci denklemimiz de bu. Şimdi bu iki denklemde dikkat edecek olursanız biz neyi bulduk arkadaşlar? Tekerlek torkunu bulduk. Peki tekerlek torku olduğuna göre ikisi de eşitliğin her iki eşitliğin sağ tarafını bir ne yapabiliriz? Birbirine eşitleyebiliriz. Şimdi buradan yararlanarak biz çekiş kuvvetini elde etmeye çalışırsak ne olacak? Bakın, çekiş kuvvetini yalnız bırakırsak tekerlek yarıçapı ne olacaktır? Eşitliğin karşısına böyle olarak geçecektir. İşte biz burada tekerleklerde ihtiyaç duyduğumuz çekiş kuvvetini nereden elde ediyoruz? Motordan. Bakın, motordan elde ediyoruz. Dolayısıyla ne olacak? Transmisyon kayıpları, hareket iletim oranlarındaki değişiklikler sonucunda elde ettiğimiz bu çekiş kuvveti formülünü elde ederiz. Şimdi burada dikkat edecek olursanız TE dediğimiz volandan aldığımız efektif motor torku, I transmisyon dediğimiz hareket iletim oranı, Nü transmisyon dediğimiz bu da transmisyon verimi, R ve tekerlek yarıçapı. Şimdi dikkat edecek olursanız birimleri göz önüne alacak olursak ne olacaktı arkadaşlar? Tork Newton metreydi. Newton metreydi. Bunlar birimsiz. Dolayısıyla tekerlek yarıçapı metre olduğuna göre metreleri birbirine götürecek. Tekerleklerdeki çekiş kuvveti Newton olarak hesaplanmış olacaktır. Şimdi çekiş kuvvetine bakalım.
Çekiş kuvvetinde devam edelim daha doğrusu. Hareket iletim oranından bahsetmiştik. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz aslında güç aktarma organlarında hareket iletim oranını hesaplamışsınızdır dişlilerde. Burada motorlu taşıtta çoğunlukla biz şunu biliriz. Yani bir taşıtın kataloğunda, katalog bilgilerinde örneğin birinci viteste hareket sırasında birinci vitesin hareket iletim oranı kaçtır? İkinci vitesin hareket iletim oranı kaçtır? Yani bütün viteslerin hareket iletim oranları bize verilir. Diferansiyel sabittir biliyorsunuz. Çoğunlukla otomobillerde 4,5 ile 5 arasında değişir. Bunları biliriz. Öyleyse bu seri hareket iletimidir. Otomatik vites kutularında durum değişir. Paralel hareket iletimi de vardır çünkü onlarda. Ama seri hareket iletiminde biz toplam hareket direnci, toplam hareket iletimini bulurken arkadaşlar vites kutusundaki hareket iletim oranıyla diferansiyeldeki hareket iletim oranı çarptığımızda ne yapacağız? O taşıtta toplam hareket iletim oranını bulmuş olacağız. Peki transmisyon verimi biraz önce bahsetmiştim arkadaşlar. Motordan tork tekerleklere aktarılırken ne olacaktır? Tork veya güç. Güç aktarma organlarında belli kayıplara uğrayacak. Yani sürtünmelerden, debriyajdaki kaymala kaynaklanarak belli bir oranda kayba uğrayacaktır. Örneğin %10 kayıp varsa ne yapacağız? Biz %100 kabul ettiğimiz için verimi ne olacaktır? %10 çıktığımızda örneğin bu %10 kayıp olan bir taşıtın transmisyon verimini örnek olarak %90 alırız. Peki çekiş gücüne bakalım. Şimdi bizim burada bahsettiğimiz çekiş gücü ne arkadaşlar? Çekiş gücü tekerleklerde ihtiyaç duyduğumuz güç. Yani şöyle söyleyelim. Karşımızda hareket dirençleri vardı. Bu hareket dirençleri için ne kadar çekiş kuvveti ihtiyacı olduğumuzu bulduk. Ve güce ihtiyacımız var. Bizim burada bahsettiğimiz çekiş gücü tekerleklere uyguladığımız ya da tekerleklerde harcadığımız çekiş gücü diye tanımlarız. Böyle isimlendiririz. Şimdi bölüm 3'te hatırlıyorsunuz genel bir güç formülü çıkarmıştık. O da neydi? Güç eşittir kuvvet çarpı hız. Hızın bir fonksiyonu olarak böyle bir denklem çıkarmıştık. Bunlardan yararlanarak arkadaşlar yuvarlanma direnci için ne kadar güce ihtiyacımız var? Yuvarlanma direncini yenmek için ne kadar güce ihtiyacımız var tekerleklerde? Aerodinamik için, aerodinamik direnç için, yokuş direnci için ve ivme direnci için ne kadar güce ihtiyacımız olduğunu şimdiye kadarki problemlerde, daha önceki haftalarda örneklerle anlatmıştık. Örnek problemler de çözmüştük.
Şimdi aslında ne yapabiliriz? Demek ki bu toplam hareket dirençlerini yenmek için hesapladığımız güçleri ayrı ayrı toplarsak tekerleklerde ihtiyaç duyduğumuz neyi hesaplayabiliriz? Toplam hareket dirençlerini yenmek için gerekli gücü hesaplayabiliriz. Ama biz bunu genelde böyle ifade etmeyiz. Ne olacak? Bakın burada toplam hareket dirençlerini yazdığımızda daha önce gördüğümüz denklemlerde burada ortak V parantezine aldığımızda denklem bu duruma gelecektir. Bu parantez içerisinde gördüğümüz yuvarlama direnci, yokuş direnci, aerodinamik direnci ve ivme direnci bize neyi verirdi arkadaşlar? Çekiş kuvvetini verirdi. Bunlar biz ne derdik? FC derdik. FC derdik. Bunların yerine FC yazacak olursak burada FC yazacak olursak bu P yerine de PC yani çekiş kuvveti için harcadığımız toplam gücü hesaplayabiliriz. Dolayısıyla formülümüz ne hale gelir? Tekerleklerde ihtiyaç duyduğumuz toplam çekiş gücü, toplam çekiş kuvveti yani FC çarpı hız, taşıtın hızı olarak ifade edebiliriz. Şimdi burada çekiş kuvvetini Newton, hızla metre bölü saniye aldığımıza göre burada ne olacaktır? Newton metre bölü saniye. O da bize watt olarak çekiş gücünün birimini verecektir. Peki şimdi geldik gerekli motor gücüne. Şimdi arkadaşlar biz tekerleklerde hareket dirençlerini yenmek için belli bir çekiş gücüne ihtiyaç duyarız. Ama bunu nereden karşılarız? Motordan aldığımız, volanın çıkışından hesapladığımız efektif motor gücünden hesaplarız. Ne demiştik biraz önce? Zaten güç ve hareket aktarımında, tork aktarımında tekerleklere gidene kadar güç aktarma organlarında, yataklardaki sürtünmelerden, kaymalardan, ısı kayıplarından dolayı ne olacaktır? Bu güç %100 tekerleklere aktarılamayacaktır. Dolayısıyla belli bir kayıp, yani bir kayıpla karşılaşacaktır. Biz bunların toplamına çıkardığımız zaman elde kalan aktarma oranına transmisyon verimi deriz. Dolayısıyla ne yazabiliriz? Demek ki motorda bizim ürettiğimiz efektif motor gücü %100 oranında değil de belli bir verimle tekerleklere aktarılacağı için efektif torku transmisyon verimiyle çarparsak ne elde edeceğiz? Tekerleklere aktarılan gücü elde etmiş olacağız. Dolayısıyla PE eşittir PC bölü transmisyon verimi diye genel bir formül elde ederiz. Burada <clears throat> PC dediğimiz tekerleklerdeki ihtiyaç duyduğumuz çekiş gücü birimi watt'tı. Transmisyon verimi birimsiz olduğuna göre direkt ne çıkacaktır arkadaşlar? Birimi bu formülde watt olarak çıkacaktır.
Şimdi bu konu aslında kısa anlattım bilerek. Bu konuyu iyice özümseyin çünkü bundan sonra bir konu daha var arkadaşlar. O konuyu da gelecek hafta anlattıktan sonra hemen arkasından problem çözeceğim. Çünkü önümüzdeki haftaki konu anlaşılmadan problem çözmek çok anlamlı olmayacak. Yani çok oturmayacak. Dolayısıyla gelecek haftaki konudan sonra size bol bol problemler çözeceğim. Yani yaklaşık olarak 2 hafta soru problem yapacağız. Ondan sonra diğer konulara geçeceğiz. Şimdilik bu kadar. Sevgiyle kalın. Haftaya görüşmek üzere.